Dostlar, fuarın üçüncü gününde M S I'nin standını hep beraber gezeceğiz. Bu heyecanı benimle şimdiden paylaşacağınız için çok mutluyum. İsterseniz detaylarla sizleri baş başa bırakırken aynı zamanda videonun yirmi dakika olduğunda eklemeden geçemeyeceğim. Mesela beğenilere avanarak beni mutlu edebilirsiniz.
Evet dostlar, şu anda karşımızda Türkiye Kanadı Pazarlama Müdürü sevgili Tufan var. Onunla birlikte ürünleri gezerken aynı zamanda sorabileceğimiz ya da sizlerin sorabileceği soruları da yöneltmiş olacağım. Şu anda kendisi burada, Fallout açık herhalde.
Evet, merhaba Sezer. Sefalar getirdin. O kadar yolu gelip standımıza uğradığın için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, burada sana bunu göstermek istedim çünkü bu zaten hali hazırda biliyorsunuz Mart ayından beri Türkiye'nin raf, Türkiye'de raflarda satılabilen, satılan bir ürün. İçerisinde Core Ultra yedi işlemcisi var. Ayrıca beş versiyonu da var. yüz otuz beş H ve yüz elli beş H olmak üzere iki versiyonu var şu an Türkiye'de. Grafik birimleri aynı. Şöyle söyleyeyim, şu an bu piyasadaki zaten hali hazırda en güçlü grafik ve işlemci birimine sahip el konsolu. Yazılım olarak bir takım eksikleri vardı ilk çıktığında. Şubat ayında mesela tam olarak performansını kullanamıyordu kutudan çıktığı gibi ama onun üzerine hemen hemen her ay yeni bir BIOS güncellendi, Intel sürücüleri güncellendi, M S I Center emin marifetleri geliştirildi ve şu an ürün oldukça güzel bir halde. Mesela şöyle söyleyeyim, Fallout dört öncelerde daha az F P S'te çalışıyordu ama şu an yüz yirminin üstüne göstermiyor çünkü V-Sync'i açmışlar burada. Kapatmaya çalışayım, göstereyim ama baktığında bu yüz yirmi hertzlik monitörde Fallout dördü çok akıcı bir şekilde yüz yirmi F P S olarak oynayabiliyorsun. Bu da çok güzel. Hadi kapalı alanda aldık bu F P S'i ama açık alana çıktığımızda hadi düşsün yetmişlere. Yine de bir konsol için, el konsolu için oldukça akıcı bir, e, oyun deneyimi veriyor.
Zaten e, arkadaşlara ben shorts videosu olarak çok önceden çıkmadan önce e, göstermiştim.
Evet. O zamanlar işte dediğim gibi yazılım olarak ta, tam hazır olmayabilirdi. Zaten belki arkadaşlar yurt dışı incelemelerini izlediyse bazı eleştirilere maruz kaldığını görmüştür ama şu an performans anlamında piyasadaki en güçlüsü, yani satılan ürünler arasında en güçlüsü bu.
Bu aynı zamanda M S I'ın M S I'ın ilk e, ciddi olarak iş gücünü ortaya koyduğu el konsolu da diyebiliriz aslında.
Birazdan söyleyeceğim bu lafı neden söyledim. Birazdan oraya da geleceğiz. Bu ilk, ilk el konsolumuz aslında bu. Tam olarak ilk el konsolumuz.
Evet.
Ha, özelliklerine Thunderbolt dört var. Birçoğunda yok rakiplerinin. İşte, e, rakipleri biliyorsunuz bazen tek platform kullanabiliyor. Ama bu Game Pass'inizi de kullanırsınız. Epic'ten aldığınız ücretsiz oyunlarınızı da buradan oynayabilirsiniz. E, ayrıca hoparlör ses kalitesi burada pek deneyimleyemeyeceğim. Çok gürültülü bir ortam ama açık ara hepsinden daha iyi piyasadaki.
O zaman şeyi sormak istiyorum. Madem hoparlöre dikkat çektin.
Evet.
Laptoplarda genelde iki çarpı iki watt, dört watt toplamda hoparlör görürüz.
Evet. Evet.
E, muhtemelen minimum bunda da dört watt hoparlör vardır diye.
Laptop'taki ses kadar ses geliyor ve şey, e, şey inanamıyorsunuz.
Bu kadar küçük bir şeyden o kadar.
Çevreleyici bir etkisi var.
Çevreleyici etkisi de var. Nahimic üç yazılımını kullanıyor ve gerçekten o yazılım size sanki ses arkadan geliyormuş gibi hissettiriyor. Çünkü orada bir yazılım algoritması var.
Peki bir şey söyleyeceğim. E, lafını bölüyorum.
Estağfurullah.
Nahimic'in oyunculara özel e, bir takım özellikleri vardı işte.
Evet.
Merminin nereden geldiğini, sesleri falan tayin ediyordun.
Doğru.
Bu gibi özellikleri de herhalde burada aktif edebiliriz.
Nahimic üçün bütün özellikleri burada da var.
Güzel.
Ee, kullanabiliyorlar. Ayrıca e, Fallout Edition dışında zaten bunun dediğim gibi siyah versiyonunu şu an e, satın alabiliyorsunuz Türkiye'de. Bunun özelliği e, renk renginin Fallout öğeleriyle değiş, değişmiş olması. Aslında daha büyük fazla büyük bir şey yok tabii ki.
Elime alabilir miyim şu şekilde?
Şöyle görebilirsiniz. Bu arada bu da bir hub farkındaysanız. Bu hub'ı kullanırsanız bu bir dock olarak kullanılıyor. Bakın şurada çekmecesi var. Şu çekmeceyle buraya geçirebiliyorsunuz bunu. Geçirdiğiniz zaman bu ürünü monitöre bağlayabilirsiniz.
Monitöre bağlı.
Thunderbolt'la üstüne e, LAN'a bağlayabilirsiniz. Klavye, mouse kullanabilirsiniz. Yani mesela biliyorsunuz Val- Valorant gibi bir oyunu bunda oynamak çok zor biliyorsunuz.
Ha, bir kontrol üstüne dönüşüyor aynı zamanda.
Hani mouse'la oynamak lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Öyle bir oyun aslında e, baktığınızda. Monitör bağlayın, mouse klavye bağlayın, gidin online oyunları e, kompetitif bir şekilde çok rahat oynayabilirsiniz Claw'da. Ya bir tam teşekküllü Windows P C'ye dönüşüyor bu ürün bu dock sayesinde. Ee, tabii.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Ee, son çıkan Lunar Lake işlemciyle gelen konsolunuzu. Çünkü ilk konsolu hadi diyelim bir prototip olarak ele alalım.
Evet.
İkincisinde illaki reviz, revize ettiğiniz kısımlar, üzerine eklediğiniz noktalar olacaktır.
Evet.
Ee, mesela pil kısmında.
Burada da CLAW sekiz var. Tam söylediğin soruya karşılık.
Bakalım.
Şu an e, deneyimleyemiyoruz çünkü aslında prototip aşamasında. Ama en büyük özelliği gördüğünde boyutları hemen hemen aynı. E, uzaktan bakıldığında. Belki milimetrik farklar vardır. Dediğim gibi prototip olduğu için şu an tam bilgi veremiyorum ama e, sekiz inç ekranla geliyor. Yani aslında aynı boyda ekranın çerçeveleri küçültülerek sekiz inç'e ulaşılmış ve e, onun dışında Lunar Lake platformuyla gelecek. Yani Lunar Lake'i de biliyorsunuz grafik birimi e, çok daha yüksek performans veren bir moda geldi.
Aynen, aynı zamanda yüksek bellek hızı, yani dahili D RAM modülleriyle birlikte harmanlanmış yüksek bellek hızı kapasitelerini sunuyor.
Evet. Tabii.
Bu da oyun deneyimini farklı bir boyuta taşıyacaktır.
Tabii. Henüz prototip aşamasında bu. Ama e,
Ee, özelliklerine baktığımda yine yüz yirmi hertzlik bir panel. Bu da gayet yeterli.
ama sekiz inç tabii onu söylememiz lazım.
Aynen.
E, dediğim gibi çerçeveleri daha küçülterek ekran büyümüş ve hani
Ekran bayağı büyümüş. Yani ekran gövde oranı ciddi anlamda artmış diyebiliriz. Bu da oyuna e, odaklandığımızda
evet bir daha geniş gözüküyor, doğru. Ee, bir de bu şey değil, öyle düşünmeyin. Mesela yirmi dört inç monitörü yirmi beş inç yaptığınız gibi değil. yediden sekize çıkınca gerçekten e, hatırı sayılır bir şekilde aslında kullanım alanı artmış.
yok fark ediyor. Laptopta bile on üçten on dörde çıktığında fark ediyor, doğru.
Evet, evet, evet. Yani ama rakamlar küçültünce biliyorsunuz oran da artmış oluyor.
Peki ben şeyi merak ediyorum.
Henüz prototip aşamasında ama ne zaman çıkacağı da belli değil.
Şeyi merak ediyorum. Bu Öndeki tasarımda sanki hafif kauçuk, böyle yumuşak bir doku hissi sunacakmış gibi duruyor ama bilmiyorum dokunamadığım için.
Ee, bitmiş ürün değil. Dokunabiliriz aslında şuradan ama yani bu şey değil. Ee, nasıl desem, yani yanıltı, yanıltabilir.
Gizlice dokunuyorum.
Yani şu an için.
Var.
Ha.
Heh, okey. <laughs> Uyarı geldi.
Evet.
Ama gene de dokundum.
Ya bu şöyle bir durum var. Bu bitmiş ürün değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Doku hissi gerçekten fark ettiriyor ya. Yok abi, harbiden adamlar doku hissini iyileştirmiş, onu fark ettim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda alışmış olduğunuz laptop tasarımlarının aksine burada premium his sunabilecek bir cihaz var. M S I Mercedes işbirliğiyle birlikte karşımıza çıkan bu cihaz çok sıra dışı hatlara sahip. Bunun yegane sebeplerinden bir tanesi Dynaudio ses sistemiyle gelmesi. Burada normalde çoğu laptopta şöyle bir şey olur. Hoparlör kanallarına bez parça atarlar. Buradaysa metal bir perde kullanmışlar. Bununla birlikte W A S D'de özel tuşlar var. Tuşlara dokunduğum zaman ciddi anlamda böyle yumuşak akışı hissedebiliyorum. Hiç sert değil. Bununla birlikte elimi dinlendirmek istediğimde de yanlış hamlelere basmıyor. Burada M S I'nin sunmak istediği ana amaç kozmetik olarak hem göz doyuracak, bunu doyururken de sanki bir araca binmişçesine seni oyun yolculuğuna çıkartabilecek bir cihaz tasarlamak istemiş olmaları. Bunu zaten power tuşuna baktığımızda anlıyoruz. Start Engine diye koymuşlar ve işin güzel yanı e, Core Ultra dokuz işlemciyle geliyor ve R T X dört bin seksen ekran kartıyla karşımıza çıkıyor. Ben fuarda daha çok, tamam birçok dört K panel gördüm ama Display H D R bin desteklisini nadiren gördüm. Nvidia Studio amblemli laptop olduğu için de yine o kanattaki imkanlardan da faydalanabiliyorsunuz. Yani sadece oyun odaklı değil, kreatif işlerinizi de halletmek istediğinizde güçlü donanımıyla zaten yanıt verecektir. Mesela G-Assist programını, Nvidia'nın sunmuş olduğu programı rahatlıkla burada çalıştırabileceğimi görüyorum. Dostlar, şu anda M S I'nin komple sistem olarak önceden neler yaptığını az çok kanalında görmüştünüz. Fakat ben de bu noktada bayağı bir şaşırdım. Çünkü burada on üç nokta üç inç ekranlı bir panel var. Bu panelde işlemcinin hız detaylarını görebiliyoruz. Şu anda on dört bin dokuz yüz K var. R T X dört bin doksan kombinasyonu mevcut. Tabi ilerleyen dönemlerde farklı konfigürasyonlarla da karşımıza çıkacağının haberini aldım. Şimdi burada ana amaç M S I A I Artist artı M S I Chat ile birlikte yapay zekanın sınırlarını zorlamak. Arkadaşlar, bir takım, e, komutları önceden bilmeyenler için koymuşlar. Hani burada soruları sorabiliyorsun. Türkçe yazacağım, merak ettim sadece. Merhaba yazacağım.
Konuşabiliyor muyum? Aa, hemen anladı ama Türkçe cevap vermedi. Şimdi sorduğum soruda sahip olduğum donanımla neler yapabilirim? Onu gösterdi ve içerisindeki S S D'ye kadar tanımladı, bana gösterdi dostlar. Yani kasa olarak metal dış yapısı, bununla birlikte girintili çıkıntılı hatları bayağı bir. Zaten Intel'in C E O'su imzalamış, beğenmiş. Yani muhtemelen Türkiye'deki çoğu insan da beğenir çünkü üz-, üzerindeki panele yayın yapacaksanız Steam Deck'ten bir şeyler atabilirsin. İkinci ekran olarak kullanabilirsin. Borsa takip ediyorsan borsayı sığdırabilirsin. Yani dokunmatik ekranda yapabileceklerinizin bir sınırı yok gibi duruyor. Burada görmüş olduğunuz yapay zeka destekli monitör M S I'nin bugüne kadar çıkarttığı en tepe monitörlerden bir tanesi. Çünkü sadece O L E D değil, dev ekranıyla ve sunmuş olduğu yapay zeka özelliklerle oyununuza farklı bir dinamik katacağı benziyor. Mesela şu anda ateş ettiğimde alttaki bar sarıydı. Mermim azaldığı için otomatik olarak rengini değiştirdi. Burada oyundaki bir takım dinamikleri kontrol edebiliyorsunuz. Yapay zeka sizin için bunları gözlemliyor. Tabii ki bu birazcık da yazılımla da odaklı bir şey. İleride başka oyunlara gelir mi gelmez mi onları göreceğiz. Bunu bir sadece ön izleme olarak adlandıralım. Bir diğer önemli husussa sıfır nokta üç M S griden griye tepkime süresini bu kocaman ekranda yakalayabiliyor olmamız. Ekstradan piksel yanmasına karşı da üç sene boyunca garantili. Grafen soğutmayla birlikte gelmesi ve burada görebileceğiniz üzere O L E D Care iki nokta sıfır gibi detayları içerisinde barındırması hem böyle oyun oynarken içinizi rahatlatacak hem de yani acaba benim cihazıma, panelime bir şey olur mu? İki gün sonra işte yanmayla karşılaşır mıyım gibi dertlerden de kurtarabilir. Çünkü Pixel Shift muhabbetiyle hani ömür açısından da iyi bir noktaya parmak basmışlar. Şimdi arkadaşlar bu pencerenin içerisinde görmüş olduğum cihazlara elbette dokunamıyoruz. Çünkü Intel'in bizlere sunmuş olduğu Lunar Lake ailesine sahip işlemcileri barındırıyor. O da N D A altında olduğu için tabii ki kontrol edemiyoruz ama şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Microsoft Copilot Plus'la kırk topsluk bir değer biçmişti minimum ve biz de bunu aşarak bu tarz güçlü cihazlarda atıyorum minimum kırk beş elli topsluk değerlerle yüksek A I erişebiliyoruz. Aynı şekilde harici grafikte bu güçleri birleştirerek yol alabiliyoruz. Şimdi cihazlara baktığımda magnezyum, alüminyum kasa alaşım yapısı gerçekten dikkatimi çekti. Burada en çok dikkatimi çeken cihazsa on üç A I Evo oldu. Sebebine gelecek olursak abi cihaz bir kilogramın altında, neredeyse bir kilogram değer sunuyor. Bununla birlikte yine Core Ultra ailesi burada da var. Fakat code name'lerini yazmışlar. Yani sadece Lunar Lake olarak adlandırmışlar. Başka detaylar göremiyoruz.
on üç inçlik bir laptop için hem ince hem de kolay taşınabilir bir yapı sunması hoşuma gitti. Neden sadece buna odaklandım? Çünkü e, ufak ama etkili cihazlara karşı ayrı bir tutkum var. İnceliğe, hafifliğe ve yüksek donanım gücüne olanak sağladıklarını görebiliyorum. Aynı zamanda açılabiliyor ve tablet olarak da bunu kullanabiliyoruz dostlar. Aynı zamanda M S I kalemle birlikte çizim yapabiliyorsunuz ama benim burada en çok dikkatimi çeken şey üç yüz altmış derece yapay zeka akıllı gürültü engelleme teknolojisini içerisinde barındırması. Bakın bu çok önemli. Yapay zeka gürültü engelleme teknolojisinin bu noktada devreye girebiliyor olması benim de merak ettiğim husus. Bunu birebir deneyimlemek isterim. Acaba hangi amaçlarda kullanabiliyoruz, aktif edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Gözlemleyeceğim. Dostlar şimdi oyunculardan ziyade daha kurumsal kanada hitap edebilecek bir noktaya geldik. Core Ultra işlemcilerden tut da i beş, i yediye kadar birçok gamı desteklediği gibi aynı zamanda Intel ve Pro Enterprise'da destekliyor. Yani güvenlik noktasında da sizi destekleyebilecek hususlar var. Ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Bellekleri upgrade edebiliyorsun. İki tane S S D koyup alan kazancından da ilerleyebiliyorsunuz. Burada yongayı görebilirsiniz. Soğutma tasarımını detaylı bir şekilde göremiyorum ama kasaya dokunduğumda sert plastik malzemeyle işlendiğini görebilmekteyim. Ek olarak şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela monitöre bağladım ve bu M S I'nin yüz yirmi hertz destekli ofis monitörü. Webcam'i var, mikrofonu var. Bağladığımda kübüyle uyumlu bir şekilde tuşa basmanla ikisi otomatik olarak zaten açılıyor. Ek olarak burada telefon yuvası koymuşlar. Bu da gözümüzden kaçmamış olsun. <laughs> Arkadan telefon verildi. Şu an rahat bir şekilde koyabiliyorum. Şimdi sevgili dostlar, burada görmüş olduğunuz monitör dünyanın ilk çift mod destekli monitörü değil elbette. Fakat ilk kavisli çift mod destekleyen monitörü. Neden böyle bir moda ihtiyaç duyuyoruz? Mesela yüz altmış hertz oynamak istediğinde konsolunu rahatlıkla bağlayabilirsin. Fakat diyorsan ki ben F P S türü oyunlar oynayacağım, bin seksen p üç yüz yirmi hertz'te de akıp gidebilirsin. Aslına bakarsanız modunuza göre ayarlayabileceğiniz bir monitör olmuş. dört K'da istersen videoda işte. Dostlar, burada görmüş olduğunuz anakartlar yeni çıkacak Intel'in Arrow Lake ailesini destekleyen anakartlar. Tabii ki Intel Arrow Lake ile alakalı detaylara sonra gireceğim. Ama ben burada anakartlarla alakalı konuşmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim, en çok dikkat çekici kısımlardan bir tanesi CAMM iki bellek muhabbetinin burada yer alması. Hiçbir şekilde yer kaplamıyor, temiz bir görüntü sağlıyor. Bu tek yüz yirmi sekiz gigabaytlık modüldür dostlar. Yüksek bellek hızlarıyla birlikte kalın, yüksek iletkenli termal pedlerle klasik olarak zaten anakartlar donatılmış. Yani burada M S I'nin izlemek istediği şey kolay bir şekilde S S D'ni söküyorsun. Tak çıkar muhabbetini hızlandırmak istemişler. Tek elle bastırarak oturtuyorsun. Yine burada çok önceden alışkın olduğum bir hızlı tak çıkar muhabbeti var. Aynı şekilde ekran kartlarını burada bastığınızda ağır grafik kartlarını yorulmadan çıkartabiliyorsunuz. Bazen parmağım sıkıştı, işte yok şöyle bir şey oldu gibi muhabbetleri yok etmişler. Şimdi bu anakartta mini kudim var.
Laptop belleği gibi düşünmeyin. Yüksek hızlara sahip olduğu için alandan tasarruf edip maksimum iletkenliğe oynamak istemişler. Yani aslına bakarsanız performansı dengelemek için böyle bir tasarım izlemişler. Zaten detaylarını test ederiz. Ben de şu an sadece üstün körü konuşuyorum dostlar. Sevgili kameraman arkadaşımızın üstün kayışıyla birlikte bu noktaya geldik. Şimdi M S I'ın router ve mesh ağı kurmak isteyenler için alternatif çözüm sunmak istediği alt markası olan Roamy'ye geldik. Burada yüz elli iki yüz cihaza kadar bağlayabileceğiniz bir ağ gücü oluşturabiliyorsunuz dostlar. Wi-Fi yedi destekli, yirmi bir gigabit hızlara kadar çıkabiliyor. Bana nedense tasarım olarak şeyi hatırlattı. beş elementteki element yatağını hatırlarsınız. Tasarım olarak böyle geometrik bir şekil izlemişler. Harbiden hafifmiş. Hafif olmasına karşın büyük bir izlenim yaratmak için sanki böyle büyük tasarlanmış gibi de bir izlenim var ama harbiden dikkat çekici duruyor, onu da söyleyeyim. Dostlar, fuarda en dikkat çekici S S D'lerden bir tanesiyle karşınızdayım. M S I'nin Spatium serisini geçtiğimiz dönemlerde zaten incelemiştim ve Gen beşte on dört bin megabayt saniyelere kadar transfer hızları bir şekilde yakalamıştık. Şimdi ise bunu Vapor Chamber gibi çalışan sıvıyla M S I'nin kendine has tasarımıyla soğutma çözümü olarak sunmaya çalıştıklarını görüyorum. Burada büyüteç koymuşlar. Hem kasada çok fazla yer kaplamayacak hem de ses çıkartmadan artan hız ihtiyaçlarını ve termal gücü de düşürebilecek potansiyelde ilerlemek istemişler. Benim gördüğüm bu. Sevgili dostlar, önceden ekran kartlarına sıvı soğutma takmak istediklerinde çok sıra dışı tasarımlar izliyorlardı. Kasanın bir yerlerine sarkıyordu. Efendime söyleyeyim, kasaya konumlandırmak istediğin farklı fanlarla çakışabiliyordu derken birazcık zahmetli bir işti. Şimdi ise bunu M S I şu şekilde çözmek istemiş. Normal bir ekran kartı bağlamışçasına bir tasarım izlemişler. Şu anda tamamıyla metal kaplı, içerisinde radyatör bulunan bir R T X dört bin seksen görüyorsunuz. Fakat bu, bununla sınırlı kalmamışlar. R T X dört bin doksanda daha fazla grafik gücü arayıp soğutma kanadına da önem verenleri düşünmüşler. Çift radyatör potansiyelini işlemişler. Yani şimdi buradaki hava sirkülasyonu şu şekilde. Alttan aldığını dışarıya veriyor, üstten aldığını gene dışarıya vermiş oluyor. Yani birleşiyor hava ve dışarıya hızlı bir şekilde çıkıyor. Şimdi sevgili dostlar, burada gerçekten sıra dışı, belki de çoğu yerde göremeyeceğiniz bir sıvı soğutma anlayışı var. Nedenine gelecek olursak, burada normalde bir sistem topladığında L C D panel her zaman düz bir şekilde konumlanır ya da sadece üç yüz altmış derece, iki yüz yetmiş derece döndürürsün. Yani kendi ekseninde döner.
Bu ise belirli bir açıda sizlerin daha rahat görebilmenize imkan sağlayabilecek bir şekilde konumlandırılmaya çalışılmış. dört nokta üç inç I P S panelde animasyon oynat, anime kızı oynat, ne oynatmak istersen oynat, aynı zamanda sistem değerlerini de özelleştirerek gözlemleyebiliyorsun. Önceki modellerde genelde hep kablo görüntüsü ve kablo kirliliğine bir şekilde ulaşırdık. Burada tek bir kabloyla işi çözmüşler abi. Anakarta bağlıyorsun, görebileceğiniz üzere her fonksiyonunu kontrol etmeye başlıyorsun. Ama diyorsan ki benim anakartıma böyle bir şey bağlamak istemiyorum, eski usulde devam edebiliyorsun. Dostlar, son olarak burada R G B'li bin altı yüz wattlık bir güç kaynağı görüyoruz. S I C MOSFET'le pekişmiş seksen Plus Titanium sertifikasıyla geldiğini görebilmekteyim. Yine örgülü özel ekran kartı için kabloyla geliyor. Biliyorsunuz ki bir dönem ekran kartlarında kablo konusunda problemler yaşıyorduk. Aslında ana problemlerden bir tanesi kabloların tam olarak oturmamasıydı. Sarı olarak tasarlanmış ki oturduğu belli olsun dostlar.
Bu eğlenceli serüvende beni yalnız bırakmayıp bu dakikaya kadar geldiyseniz harbiden sabırlı insansınız. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.